Herkese merhabalar. Bugün de sizlere iPhone 11 serisi içerisinde iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro Max ve iPhone 11. Bizim elimizde şu an iPhone 11 telefonu var. Bunun kutu açılımını yapacağız. Tabii biz bu telefonu şu anda piyasada fiyat performansına baktığımızda 7299 lira. Ama tabii serbest piyasa olduğu için 7200 TL'den tutun 7999 TL'ye kadar müşteri bulabiliyor. iPhone olduğu için. Bir de şu anda virüs salgını nedeniyle telefon piyasada zor bulunuyor. Bunu da ekstradan sizlere belirtiyorum. Bizim elimizdeki şu anda iPhone 11 64 GB. Tabii 64 GB, 128 GB ve 256 GB olmak üzere 3 farklı periyotta ve 6 renkte sarı, kırmızı, yeşil, beyaz, siyah ve mor seçenekleri bulunmakta. Telefonun kutu içeriğine baktığımızda telefonun kutu içeriğinde iPhone 11'in kendisi, şarj kablosu, şarj başlığı ve kulaklık. Bunlar içerisinde olmakta. Ama biz bu telefonu tabii iPhone 11 Pro ya da iPhone 11 Pro Max olarak kıyasladığımızda yeni akıllı cep telefonu almak isteyenler için özellikle bu telefon şu anda piyasada oyuncu telefonu olarak, bakın tekrar söylüyorum, oyuncu telefonu. Oyuncu telefonu denilince akla direkt iPhone 11. Tabii gigabaytını ne kadar yüksek alırsanız hem fiyat artıyor hem de telefonu kullanım alışkanlığı sizin kullanım durumunuza göre değişiyor. Hafızanız ne kadar yüksek olursa telefonu o kadar uzun süre kullanabilirsiniz. Yani böyle sıkıntılar yaşamazsınız, hafıza doldu. Gerçi 64 GB da minimum seviyede çok güzel performans göstereceğini düşünüyorum. Tabii yurt dışında 799 dolar, bizim ülkemizde 7,5 milyara kadar bulabiliyoruz telefonu. 7,5 milyar da iyi bir para. Yani şu anda bu telefonu herkes rahatlıkla alabilecek bir potansiyelde değil. Kişiden kişiye değişkenlik gözüktüğü için kimisi iPhone'un Pro'sunu sever, kimisi Pro Max'ını, kimi 6S, kimi 7, kimi 8, kimi 8 Plus. Kişiden kişiye değişebilir. Tabii telefonun ön ve arkası cam. Çerçeve kenarına baktığımızda çerçeve kenarları 7000 alüminyum serisi. Alüminyum çerçeve. Şu var, telefonda soyulma, çizilme. Ya kolay kolay olacağını düşünmüyorum. Çünkü bir de hem fiyat performansı hem de kalite açısından baktığımızda telefon gerçekten tek elle rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Rahatlıkla bakın. 6 Plus kullanıyordum ben daha önce mesela. 6 Plus mesela çok sıkıntı çekiyordum. Bununla mesela rahatlıkla işlemleri yapabiliyorum telefonu. Biraz arka kamerasından bahsedelim. Arkadaki çift kamerası 12 megapiksel. Hemen sağ tarafta flaşın üstünde mikrofonumuz bulunmakta. Özellikle arka kameradan videolar falan çekmek istediğinizde bu mikrofon vasıtasıyla daha kaliteli sesler alabiliyoruz. Tabii telefonun diğer eski üretim olan iPhone modelleri şu anda en son sekmede. Tabii iPhone 12 modellerinde bunların da projeleri tasarım açıldı. Hatta Eylül-Ekim ayında zaten Apple yeni telefonlar çıkartıyor. Gerek telefonun şarj hoparlörünü çok beğendim. Acayip hoşuma gitti. Çift hoparlör olması zaten beni benden aldı. Tabii bu telefonu almanız için 3 neden söyleyeyim ben size. 1. Kamera performansı. 2. Oyun performansı. 3. Şarj. Telefonun o kadar güzel bir özelliği var ki daha yüksek verimlilikte daha az şarj tasarrufu sağlıyor. Yani daha az şarj kullanarak sizin telefonunuzun daha uzun süre kullanmanızı sağlıyor. Bu da güzel. Bu da güzel. Sonuçta o kadar para verilmiş bu telefona. Biraz da telefonun kutu içeriğinden bahsedelim. Telefonun gerek şarj kablosu ve kulaklığını gösterelim konusunda. Yani 30 metreye kadar 2,5 saat, 2 saat. Tabii biz böyle bir şey de denemiyoruz ama bunu Apple söylüyor. Bize özellikle Apple bunu belirtiyor. Kulaklık girişine baktığımızda kulaklık girişi şarj girişiyle kulaklık girişi aynı. Bakınız şöyle göstereyim ben. Kulaklık girişiyle şarj girişi aynı. Tabii kulaklık da gene kulağın içine rahatlıkla girecek potansiyelde. Tabii kablosuz kulaklık şu anda 2020 yılında kablosuz kulaklık kullanımı çok aşırı derecede yaygınlaştı. Kablosuz kulaklık kullanımı. Ama tabii suya IP68 sertifikası olması da hoş bir durum. Telefonun biraz da şarjından bahsedecek olursak şarjı da gerçekten çok güzel. iPhone'ların içerisinden çıkan başlık USB başlık. Şarj girişi. Zaten kulaklıkla şarj girişi hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı derken zaten aynı. Şöyle şarj aletine baktığımızda. Ama böyle telefonlar alacaksanız bakın şarj aletlerinizi yanınızda gizleyin. Kimseden farklı ekstradan şarj aleti takıp kullanmayın. Hem telefonun yuvasına hem telefonun kendine gerçekten çok büyük eziyet çektirirsiniz. Telefonun daha kısa sürede bozulmasını sağlarsınız. Güzel bir tavsiye olmadı tabii ki ama farklı şarj aletle denemek pek de mantıklı olmuyor. Alacaksanız telefonu eğer orijinal aldıysanız kablosunu, kulaklığını, şarj kablosunu orijinal alın. Burada da aynı şekilde şöyle takalım. İşte bu şekilde. Tekerle rahatlıkla kullanabiliyoruz ya. Çok hoşuma gitti bu tekerle kullanabilmek. Kablosunu da bu şekilde taktık. Kablosu da bu şekilde oldu telefonun. Kutusunun içinden çıkan şarj orijinal kablosu. Kutu başlangıcında bizi bir merhaba karşılıyor. Gerçekten güzel bir merhaba oluyor. Başlangıç olarak kutu içerisinde tabii telefonun kendi sim kartı açma aparatı. Telefon çift simli. Bir normal nano sim kendi sim kartını takıyorsunuz. Bir de telefonun normal eSIM. Tabii eSIM şu anda kullanılmıyor. Onu da ekstradan belirteyim sizlere. Telefonumuzu şu anda açıyoruz. Telefonumuz şu anda açılıyor. Biz de bakıyoruz telefona şu anda. Telefonumuz açılıyor. Tabii telefonu kapattığınızda açılma süresi 30 saniye ile 40 saniye arasında değişiyor. Ya herhangi bir tereddüt etmeyin. Telefonu örnek vereyim açıyorsunuz. Telefonu açtın, açtın.
Böyle burada elinizle bu şekilde ittiğinizde telefon otomatik olarak geliyor. Biraz ekran parlaklığına bakalım telefonu. Şöyle şunları kapatalım. Biraz narin tuttuğumuz için telefonu tabii biraz zorlanma söz konusu oluyor. Şöyle ne diyor? Aç diyor. Açmıyoruz. Sil diyoruz. Sil. Haftalık rapor gelmiş. Daha telefonu aldık, daha yeni açtık. Haftalık raporumuz gelmiş. Telefon ne kadar kullandı, ne kadar kullanabiliyorsunuz, ne kadar şey yapabiliyorsunuz. Bunu da ekstradan belirteyim sizlere. iPhone 11 telefonunun kamera performansından biraz bahsedelim. Telefonda kamerasında ne gibi güzellikler var? Resimleri ne kadar rötuşlu yapabiliyor veyahut da ne kadar kaliteli ultra çözünürlükte resimler çekebiliyoruz? Bunu göstereceğiz. Telefonun kamera modunu açtığımızda, fotoğraf moduna baktığımızda fotoğrafın tabii yakın çekme. Tabii şöyle bir yazı yazan. Bakalım yazı yazan bir yer var mı? Yazı yazan bir yer yok. Şöyle bakalım. Şu yazı yazan sekmeyi yakın çekim moduna bakalım ne kadar güzel okuyabileceğiz. Onu gösterelim şöyle. Şimdi şöyle aldığımızda kaç x'e kadar geliyor? 0.6'yı 0.5x'ten yaklaşık olarak 5x'e kadar geliyor. Bakın buradan çok rahatlıkla okuyabiliyoruz kamerayı. Fotoğraf modu bu şekilde. 5x'e kadar. Yani yazıyı rahatlıkla okuyabiliyoruz. Evet, şarj etme, iPhone'u şarj etmek için bağlayıcı, kullanıcı, aygıtı, Q sertifikalı kablosu. Bakın yazıyı rahatlıkla okuyabiliyoruz. Fotoğraf çekmek istediğimizde bakın fotoğrafı elimizi oynatmadan şöyle. Evet, fotoğrafı çok rahat bir şekilde çektik. Yakın moduna baktığımızda şöyle yaklaştıralım. Bozulma oluyor mu? Çünkü bazı durumlarda telefon resmi ne kadar yaklaştırırsan yaklaştır görüntü kalitesiz oluyor. Pek de hoş bir görüntü olmuyor. Bunda gerçekten güzel. O kadar da fazla rahatsız etmedi yani. Gerçekten de öldürmedi. iPhone 11 kamera konusunda adından çok söz ettirecek. Bunu ekstradan size belirteyim. Çok söz ettirecek. Bakın iPhone 5s'imiz vardı bizim. iPhone 5s'imizi şöyle yakın çekim yapalım bakalım. 5x'e kadar biz alırsak oho. Baksana 5x'e kadar aldık. Şu an ne kadar net kaliteli bir şekilde gözüküyor. Ne kadar net kaliteli bir şekilde gözüküyor. Bu da güzel. Video durumuna baktığımızda video durumunda tabii görüntü otomatikmen ekran büyüyor. Ekran büyüdüğü için de daha hoş bir görüntü sağlıyor. Tabii fotoğraf modu bu şekilde. Bu da ekstradan güzel. Fotoğraf modu da çok güzel. Hızlı çekime bakalım. Telefonu şimdi hızlı çekimini şu anda hızlı çekimi alıyoruz şu anda. Hızlı çekim alıyor şu anda. Evet, hızlı çekim şu anda. Bakalım şöyle gidelim gelelim. Şöyle şunu şöyle kaldıralım şöyle.
Dur diyelim. Evet. Hızlı çekimi gördünüz mü? Normalde hızlı çekim bayağı hızlıydı. Bayağı hızlıydı. Gördünüz mü hızlı çekimi? Tabi bunun içinden siz kendiniz resim odaklama yapıp istediğiniz resimleri seçebiliyorsunuz. Hızlı çekimi de çok hoşuma gitti benim. Ağır çekime bakacak olursa ağır çekim kim bilir? Daha da yavaştır. Daha yavaş. Ağır çekim modu bu da çok hoşuma gitti. Ağır çekim de çok güzel. iPhone'larda ağır çekimin olması. Bakın. Çok iyi ya gerçekten. Sizce de öyle değil mi? Ağır çekimi. Ağır çekim de çok güzel. Video çekimini gördük. Fotoğraf çekimi, portre çekimi. Bakın portre çekimi, güzel portre çekimler yapmak istediğimde zaten karanlık ortamda bir resimler çekiyor. Tabi bunu da ilerleyen dönemdeki videolarımızda göstereceğiz. Böyle karanlık ortamda normal gündüzmüş gibi resimler çekiyor. Bu da çok güzel. Kamerası bu şekilde. 12 megapiksel ön kamerası var. Arka kamera 12 megapiksel, 12 megapiksel. Flaşımız fena. Tabi böyle ışıklı aparatlar var. Onlardan da takıp kullanabiliyorsun ama bu şekilde. iPhone 11'in en güncel soruları varsa videoların altına yazın. Biz hızlı bir şekilde cevap veriyoruz. Yorumlara, çünkü bizim için çok önemli. Telefonun kamerasıyla alakalı sorunlar olan varsa biz elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Bunu da ekstradan sizlere belirteyim. iPhone 11 modelinde telefonun 4 GB RAM var içerisinde. 64 GB da kendi hafızası var. Kameralar dediğim gibi çift kamera, ikisi de 12 megapiksel. Ön kameramız da aynı şekilde 12 megapiksel. Ekranı tam geniş olarak alma şeyine baktığımızda yanlarda böyle Samsung modellerinde şöyle çeltik olur ya. Onu da ekstradan bakalım da şöyle telefonda herhangi bir durumda söz konusu var mı? Yok. Telefon gerçekten güzel. Tek elle rahatlıkla avuca gelebiliyor. Ve en güncel akıllı cep telefonlarıyla alakalı olarak kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Ve en güncel akıllı cep telefonu sorularınızı videoların altına yazın. Bu telefondan yeni almak isteyenler varsa, kafasına takılan sorular varsa, yaşadığınız sorun, bakın bununla alakalı bu sorularınız varsa bize yazın. Biz elimizden geldiğince hızlı bir şekilde yardımcı olmaya özen gösteriyoruz. Bu da farklı bir çekmiş olduğumuz resim uzaktan. Ağaçlar ne kadar ince göstermiş. Ne kadar ince gözüküyor ağaçlar, görüyor musunuz? Gerçekten çok ince ağaçlar. Yani iPhone 11 ile çekilmiş bir resim. Şöyle yakın çekim yaptığımızda geliyor da geliyor. Bakın yerdeki yosunları görebiliyor musunuz? Ben bir de bunu uzak mesafeden çektim. Ne kadar güzel bir kaliteli bir ortamın, ne kadar güzel. Bakın yeşil renkleri nasıl rahatlıkla görebiliyoruz. Yeşil renkleri, yani ağacın altları, dalları. Dediğim gibi telefonun sim kart yuvası bakın burada. Biraz önce gösterdiğim iğne yardımıyla nano sim kartı buradan takabiliyoruz sim kartı.
Hızlı şarj özelliği olması beni çok hoşuma gitti. Ayrıca orijinal ürünü koyduğunda böyle temaslı şarja takmadan da kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsun. Bu daha da güzel bir uygulama. Bu da çok güzel bir uygulama. Ama telefonun şıklığı, zarafeti çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel. Bu telefondan yeni almak isteyenler veyahut da bu telefonla alakalı en güncel akıllı cep telefonlarınızı videoların altına yazın. Biz bunlara çok önem gösteriyoruz ve çok hızlı bir şekilde cevap vermeye özen gösteriyoruz. Ayrıca yeni videolardan ve sürprizlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olarak sağda bir buton var. Abone olarak bize hem destek olabilirsiniz hem de sürprizleri daha yakından takip etmiş olabilirsiniz. Bunu da ekstradan sizlere belirteyim. En güncel akıllı cep telefonlarıyla alakalı sorularınızı bekliyoruz.